Online satış mağazası Beard Market ve Chico TV Avustralya Türk Kanalları platformu sponsorluğunda Avustralya'dan günün kısa bir özeti olarak hazırladığımız haber bültenimiz başlıyor. Bugün 4 Ekim Pazartesi. Covid-19 aşısını olan Avustralyalılara 1 milyon dolar kazanma fırsatı. Covid-19 aşısını olan Avustralya vatandaşlarına ülkenin aşı oranlarını arttırmaya yönelik başlatılan yeni bir kampanya sayesinde 1 milyon dolar kazanma şansı veriliyor. Milyon dolarlık aşı kampanyası önümüzdeki 4,5 hafta içinde aşılanan kişilere toplam 4,1 milyon dolar değerinde ödül dağıtacak. New South Wales çift doz aşılı kişiler için izolasyon süresini 7 güne indirdi. New South Wales'te pozitif bir vaka ile yakın temasta olan tam doz aşılı kişiler kendilerini artık 14 değil 7 gün karantinaya alacaklar. 11 Ekim'e kadar tam doz aşılı olup yakın temasta olan bir kişi test yaptırıp 7 günlük karantinaya girmeli ve karantinasının 6. gününde yeniden test yaptırmaları gerekiyor. Victoria 1220 vaka kaydederken yoğun bakım hastaları aşı için yalvarıyor. Eyalette ard arda 4. gün 1000'den fazla vaka kaydedilirken kıdemli hemşireler Victoria'nın yoğun bakım ünitelerinde aşılanmamış hastaların yüzleştiği korkunç gerçeklerden bahsettiler. Royal Melbourne Hastanesi Yoğun Bakım Ünitesi Yöneticisi Michelle Spence, son haftalarda gördüğüm en üzücü şeylerden biri, insanların biz onları yaşam destek cihazına koymadan hemen önce aşıyı istemeleri. Mutlak gerçek bu, kendim gördüm. Aşı için yalvarıyorlar. Çok küçükler ve onlara çok fazla destek vermek üzere olduğumuzda gerçekten çok geç ifadelerini kullandı. Victoria, pazar günü 1220 yeni yerel Covid-19 vakası ve 3 ölüm daha kaydedildi. Ölenler 50'lerinde bir erkek, 70'lerinde bir kadın ve 80'lerinde bir erkek. New South Wales'te aşılama oranları hızla artmaya devam ediyor. Pazar günü 667 yeni Covid-19 vakası ve 10 ölüm açıklanan New South Wales aşılama oranlarında %70'lik çift doz aşı oranına çok yaklaştı. Sağlık Bakanı Brad Hazzard, eyalet çapında aşı oranlarının inanılmaz olduğunu ve uygun nüfusun %88'inden fazlasının en az bir doz aldığını söyledi. New South Wales'in şu anda %66,5'i tam olarak aşılanmış durumdayken %70'lik çift doza birkaç gün içerisinde ulaşması bekleniyor. Tazmanya'da 58 gün sonra ilk Covid-19 vakası. Tazmanya'da bir gencin Covid-19 testi pozitif çıkmasıyla eyalette 58 gün sonra görülen ilk vaka oldu. 1 Ekim Cuma günü Melbourne'den Launceston'a uçtuktan sonra gencin testi pozitif çıktı. Şu anda tecritte olan gencin yakın temasta olduğu ailesi de karantinaya alınırken gelen yolcu salonunda ve bagaj teslim alanında bulunan herkes yakın temasta olarak kabul edildi.
Fremantle'a demirleyen gemi mürettebat üyelerinin testi pozitif çıktı. Batı Avustralya Fremantle'a yanaşan bir gemiden 12 kişilik mürettebatın Covid-19 testi pozitif çıktı. Mürettebat ekibinden 3 kişi hastaneye kaldırıldı ve biri ağır olan 2 hasta yoğun bakımda tedavi ediliyor. Batı Avustralya Başbakanı Mark McGowan, mürettebatın geri kalanının tıbbi müdahale gerekmedikçe gemide tecrit halinde kalmasını beklediğini söyledi. Güncel döviz kuru ise şöyle: 1 Avustralya doları 6 lira 43 kuruştan 73 Amerikan sentinden ve 63 euro sentten işlem gördü. Başkentlerde günün en yüksek hava sıcaklıklarına gelince Canberra 18, Sydney 28, Melbourne 16, Adelaide 16, Brisbane 32, Perth 20, Darwin 33, Hobart 18 derece olması bekleniyor. Yarın yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.